Bismillahirrahmanirrahim. Çok değerli izleyicilerimiz, Ramazan-ı Şerif'in 20'sine hemen hemen geldik. İşte 10 gün itikaf günleri. Bu günlerde Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz şeddül mi'zer diyor, yatağını dürerdi. Yani devamlı itikaf, tefekkür. Ömrünün sonuna kadar Ramazan'ın sonun gününde itikaf yapmıştır. Ve entumul akifune fil mesacid. Mescitlerde yapılması lazım. Mescitlerimiz kapalı ama evlerimizi mescit haline getirdik. Dijital Ramazan, dijital cami, dijital imam, dijital hutbe, dijital cuma. Hani bu dijitalizm var ya, bize harp ilan edilmiş. Bunlara karşı biz de ibadetlerimizi dijitalleştirmemiz lazım. Herkes bir hastanedeki serum gibi, hani koronavirüsüyle yatıyoruz ya, serumlar bağlanıyor ya, dijital efendim serumlar takılmış, herkes telefonundan falan devamlı çalışıyor. Biz şimdi ne yapacağız? Biz de bu Ramazan günlerinde işte evlerimizde bilebilenler, yapabilenler itikafı uygulayacaklar. Hanımların zaten evinin köşesi mescididir, hem itikafıdır. Birazcık düşünce. Burada Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz işte Ramazan'ın 17'sini idrak ettik. Hicri 2. yılda Bedir, Büyük Bedir gazvesi kazanılmıştır. O ne büyük bir gazvedir, o ne büyük bir harptir. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Ebu Süfyan'ın kafilesini, Şam'dan gelen kafileyi durdurmak için. Niye? Müşrikler rahat durmuyor ki, şimdiki düşmanlarımızın rahat durmadığı gibi. Bir ekonomik olarak saldırıyor, bir efendim virüs olarak saldırıyor. Bu biyolojik harpten de Allah'ın izniyle Büyük Bedir gazvesinden nasıl zaferle çıktıysak Ramazan-ı Şerif'in işte sonuna doğru Allah'ın izniyle inşallah وَمَنْ نَصْرُ اِلَّا مِنْ عِنْدِ اللّٰهِ. Nasır, zafer ancak Allah'tandır. Onun için ne olursunuz gelin bu Yüce Mevlamızın rahmetini, bereketini üzerimize celbedelim ve bu biyolojik harpten Bedir gazvesinde nasıl ki Müslümanlar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin başkanlığında, komutasında galip gelmişlerse, yani yüzlerce at, yüzlerce deve, 10 bin kişilik bir ordu. Müslümanlar 300 kişi. Müslümanlar zayıf. Müslümanların 2 tane atı var, 3-5 tane. Müslümanlardan ama 14 şehit, 8'i Ensardan, 6'sı efendim muhacirden, ötekilerden 70 ölü, 70 de esir aldılar. Burada çok önemli hadiseler var. Ailelerin bazı fertleri bir karşı karşı saflarda, yani kimisi müşrik safında, kimisi baba oğul, böyle karşılıklı Mücadele ettiler. Neden? Çünkü inanmıyor. Çünkü Allah'a inanmıyor, Resulullah'a inanmıyor. Onun için değerli kardeşlerim, biz de bugünlerde işte FETÖ, FETÖş, biz buna FETÖş dedik. Başlangıçtan beri üniversitede iken dahi böyle söyledim. Arkadaşlar hep bizi tenkit ediyorlardı ama şimdi bizim sözümüze, şimdi bizim fikrimize geldiler. Bunlar hep işte böyle. Bizim de ailelerimizden var. Bazen FETÖ'nün tarafında olanlar, bazıları işte biz doğrunun yanındayız. Biz Allahu Teala'nın emirlerinin yanındayız. Biz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'in sünnet-i seniyesinin yanındayız. Biz Allah'ımızı seviyoruz, Kur'an'ımızı seviyoruz ve bu Bedir Savaşı'nda da böyle oldu. Neden Bedir dendi? Çünkü orada 120 kilometre Medine-i Münevvere'den, deniz sahiline 10 kilometre. Ebu Süfyan o kervanını kaçırdı. Efendim Şam'dan gelen işte ticaret kervanı Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Mekkelilere orada karşı koydu. Allah'ın lütfuyla وَلَقَدْ نَصَرَكُمُ اللّٰهُ بِبَدْرٍ وَاَنْتُمْ اَذِلَّةً ayet-i kerimesiyle siz orada çok zayıftınız ama Allah size yardım eyledi. Birçok ayet-i kerime buna değiniyor. Onun için Ebu Cehil orada öldürüldü. Haris bin Nevfel öldürüldü ve yani Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz orada çok büyük bir zafer kazandı Allah'ın izniyle. وَمَنْ نَصْرُ اِلَّا مِنْ عِنْدِ اللّٰهِ. O zamana kadar da işte Küçük Bedir, Orta Bedir böyle birkaç sefer daha orada yapılmıştı ama Allahu Teala uzine lillezine yuqatiluna bi ennehum zulimu ve innallaha ala nasrihim lekadir. Yani size savaşma izni verildi. Size zulmedenlerle savaşabilirsiniz. Ve innallaha gerçekten ala nasrihim lekadir. O size zafer vermede yüce Allah kadirdir. Ben inanıyorum bu biyolojik harptir. Koronavirüsü Covid-19 Allah'ın izniyle Müslüman Türk milleti, Müslüman Türk ordusu, Müslüman Türk milleti İnşallah en kısa zamanda Dünya Sağlık Örgütü gibi Müslüman Türk Sağlık Örgütü'nü kuracak ve bu gibi biyolojik harplere mutlaka karşı koyacağız. Yetmedi, Müslüman Türk Birleşmiş Milletlerini, Müslüman Türk dünyasıyla, Turan'la inşallah ekonomik düzeni kuracağız. Müslüman yani İslam ülkeleriyle paktımızı kuracağız. NATO gibi. Müslüman Türk paktı olacak. Müslüman Türk Millet Meclislerini kuracağız. Allah'ın izniyle dayanışmamızla dünyaya meydan okuyacağız. Bu ümitlerle inşallah bu karanlıkların ardında nice güneşler. En kısa zamanda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Allah'ım ibadetlerimizi kabul eylesin.